İlk olarak bin dokuz yüz kırklı yıllarda tanımlanan bu hastalık Birleşmiş Milletler tarafından iki Nisan'da Dünya Otizm Farkındalık Günü olarak ilan edilmiş. Bundaki en temel sebep şu: otizmin tanınması ve farkındalığın oluşturulması.
Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Hikmet Akbulut, Dünya Otizm Farkındalık Günü'nün hastalığın tanınması ve farkındalık oluşturması amacıyla ilan edildiğini söyleyerek, ilk olarak bin dokuz yüz kırklı yıllarda tanımlanan bu hastalık Birleşmiş Milletler tarafından iki Nisan'da Dünya Otizm Farkındalık Günü olarak ilan edilmiş. Bundaki en temel sebep otizmin tanınması ve farkındalık oluşturulması. Otizm, nörogelişimsel olarak bir hastalık. Bu hastalıkla erken teşhis ve tedavi yaparak hastalığı geriye çevirebiliyoruz. Özellikle annelerimiz bu hastalıklı olan çocukları kendi halinde iyi huylu, herhangi bir huysuzluğu olmayan ancak yaşıtlarıyla uyumsuz davranan, sürekli aynı cisimlerle ilgilenen, dönen cisimlerin etrafında dolanan ya da kendi etrafında dönme gibi durumları olan, dil gelişiminde sorunlar olan olarak tanımlıyor. Böylece çocuklar biz muayenemizde fark edebiliyoruz ama fark etmemiz için de bu çocukları görmemiz gerekiyor dedik.
Neden bu bizim için önemli? Özellikle e, otizm nörogelişimsel olarak bir e, hastalık, nörogelişimsel problemi olan bir hastalık. Bu hastalıkta erken teşhis ve tedavi yaparak hastalığı geriye çevirebiliyoruz. Özellikle annelerimiz bu hastalıklar, hastalıklı olan çocukları şöyle tanımlıyor bize. Kendi halinde iyi huylu, herhangi bir e, huzursuzluğu olmayan ancak yaşıtlarıyla uyumsuz olarak davranan, sürekli aynı cisimlerle ilgilenen, dönen cisimlerin etrafında dolanan ya da kendi etrafında dönme gibi durumları olan, dil gelişiminde problemler olan çocuklar olarak bizi, e, bize tarif ediyorlar.
Rutin kontrollerle gelen çocukları takip ettiklerini ifade eden uzman doktor Akbulut, rutin kontrollerle gelen çocuklarda hem boy kilo gelişimi hem de nörolojik gelişimlerini takip ediyoruz. Nörolojik gelişimlerde geriliği olan çocuklar bizim için çok önemli bir hal alıyor. Bu çocukları biz çocuk psikiyatristlerinin yanı sıra çocuk nöroloji doktorlarına da yönlendiriyoruz. Çocuk psikiyatri doktorlarının yaptığı bazı testler, nöroloji doktorları tarafından yapılan bazı tetkiklerle beraber tanı konulduğu dönemde özellikle ilk üç yaşta eğitim başlanması çocuklarda bu şikayetlerin geri gelmesini ve sağlıklı bireyler olarak yetişmesini sağlıyor. Bu nedenle mutlaka ailemiz çocuklarına erkenden muayeneye getirmeli şeklinde konuştu.
Bu has-, böyle çocuklar bizim muayenelerimizde, böyle çocukları biz muayenelerimizde fark edebiliyoruz. Ama fark etmemiz için de bu çocukları görmemiz gerekiyor. Dolayısıyla rutin kontrollere gelen çocuklarda hem boy kilo gelişimi hem de nörolojik gelişimlerini takip ediyoruz. Nörolojik gelişimlerde geriliği olan, Çocuklar bizim için çok önemli bir hal alıyor. Bu çocukları biz çocuk psikiyatrisinin yanı sıra çocuk nöroloji doktorlarına da yönlendiriyoruz. Çocuk psikiyatri doktorlarının yaptıkları bazı testler, çocuk nöroloji doktorlarının yaptıkları bazı tetkiklerle beraber tanı konulduğu dönemde özellikle ilk üç yaşta eğitime başlanması çocuklarda bu şikayetlerin geri gelmesine ve sağlıklı bireyler olarak yetişmesine sağlayabiliyor. Ailelerimiz özellikle çocuklarında bir farklılık seziyorsa, yaşıtlarıyla uyumlu değilse, daha gerektiği dönemde konuşamıyorlarsa, sürekli belirgin yaptıkları hareketler varsa, kendi etrafına dönme gibi ya da sürekli arabanın tekerleğini çevirme gibi ya da sürekli dönen cisimleri izliyorlarsa ve yaşıtlarına göre bir gerilik varsa bu çocuklarda mutlaka çocuk hekimine başvurup gerekiyorsa çocuk nöroloji ve çocuk psikiyatri hekimlerine yönlendirilmesini istemeliler. Biz ne yapıyoruz bu çocuklarda? Öncelikle bir problem var mı yok mu ona bakıyoruz. Eğer varsa çocuk psikiyatri ve çocuk nöroloji hekimlerine yönlendirerek gerekli tedavilerin erken zamanda başlamasını sağlıyoruz ve özel eğitimler alınmasını sağlıyoruz.